Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepinize karşınızdayım. Bedava atıştırmalık linki videomuza hepiniz hoş geldiniz. Ekranda görmüş olduğunuz beş adet atıştırmalığı açıklama kısmında bırakacağım linke tıklayarak köyünüze yükleyebilirsiniz. İstediğiniz hesabınıza alabilirsiniz arkadaşlar. Yani bir tane hesabınıza değil, diğer hesabınıza geçip tekrardan linke tıklayıp aynı e, ödülleri tekrardan alabilirsiniz. Önce biz bir alalım bakalım karşınızda. Emeğe saygı diyoruz. iki saniye like atarak hem kanala hem de videoya destek olabilir. Güncel Clash of Clans videoları içinse kanala abone olup bildirim açmanız yeterli olacaktır. Son olarak da içerik üyesi destekle Emre kodunu yazarak ücretsiz bir şekilde bana destek olabilirsiniz. Destek olun herkese canı gönülden teşekkür ederek köyümüze atıştırmalıkları yükleyelim bakalım. Linke tıklıyorum arkadaşlar. Ödülü al diyor. İsterseniz Q R kod olarak da alabiliyorsunuz. Yani taratıp alabilirsiniz oradan. Ödül almak ister misiniz diyor. Hediye çeki başarıyla alındı diyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buraya beş adet atıştırmalığımız geldi. Sizler de hızlı bir şekilde açıklamadaki linke tıklayarak köylerinize atıştırmalıkları yükleyebilirsiniz. Dediğim gibi sizden tek ricam like ve hype'larınızı videoya bırakmanız. YouTube algoritması için buna çok ihtiyacım var. Destek olan herkese canı gönülden teşekkür ediyorum. İçerik üyesi destekli Emre kodunu yazarak da Supercell partner olarak beni ücretsiz bir şekilde destekleyebilirsiniz. Video like, yorum bırakmayı da unutmayın arkadaşlar. Hızlı bir şekilde videoyu yükleyeceğim ki bir an önce e, hesaplarınıza ödüllerinizi alın. Güle güle kullanın, güle güle harcayın. Hadi Allah'a emanet.
Play a slow song. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down. I'ma turn it up and then I'm gonna take it down.